Vatan Partisi Öncü Gençlik olarak İran İslam Cumhuriyeti'ne gidiyoruz. İran'la tarihten gelen bir dostluğumuz var.
Vatan Partisi ve Türkiye Gençlik Birliği heyetleri uluslararası görüşmeler yapmak ve gençlikle de bir araya gelmek için İran İslam Cumhuriyeti'ne gitti.
Türkiye Gençlik Birliği olarak çok tarihi bir sürecin içerisindeyken İran İslam Cumhuriyeti'ne gidiyoruz. Orada çok önemli ziyaretlerimiz ve temaslarımız gerçekleşecek.
Öncü Gençlik Genel Başkanı Barış Demiralay ve Türkiye Gençlik Birliği Genel Başkanı Kayahan Çetin, İstanbul Havaalanı'nda açıklama yaptı.
ABD emperyalizmine ve İsrail Siyonizmine karşı düşmanlarımız ortak. Ortak tehditlere karşı geliştireceğimiz mücadele stratejilerini konuşmak, Türkiye'nin ABD tehditlerinin özellikle Doğu Akdeniz ve Ege'deki tehditlere karşı Türkiye'nin atması gereken adımlar, İran, Suriye, Türkiye, Rusya'nın ortak atması gereken adımları konuşmak, önerilerimizi sunmak üzere İran hükümetinin yetkilileriyle çeşitli görüşmeler yapacağız, ziyaretler yapacağız.
Heyetler, İran devletinin davetiyle siyasi ve diplomatik temaslarda bulunacak.
Yakın zamanda ABD'nin bazı strateji kuruluşları Türkiye'de 2020 seçimlerinin kanlı geçeceğini ilan eden yayınlar yaptılar. Buna karşı en önemli adım Türkiye gibi, İran gibi, Suriye gibi bölge ülkelerinin işbirliği olur. Bu işbirliği de her anlamda İran'la siyasi anlamda, ekonomik anlamda, askeri anlamda işbirliğini geliştirmemiz lazım. Biz Vatan Partisi olarak bugünden bunun adımlarını atmak üzere İran'a gidiyoruz.
Şimdi bugün baktığımız zaman İran ve Türkiye'nin karşı karşıya olduğu tehditler ortak, mücadele ortak, çıkarları ortak, hatta şehitleri ortak. Yani Kasım Süleymani ve Eşref Bitlis aynı davanın şehitleridir. İkisi de Amerikan emperyalizminin ve İsrail Siyonizminin hedef aldığı değerleridir iki ülkenin.
Demiralay, Türkiye ve İran'ın tarihsel dostluğuna dikkat çekti. Demiralay, ABD emperyalizmi ve İsrail Siyonizminin ortak düşman olduğunu vurguladı.
İran'a, Suriye'ye, bölgemizdeki diğer ülkelere Vatan Partisi'nin önderliğinde kurulacak Üreticilerin Milli Hükümeti'nde güven vereceğimizi, birlikte hareket edeceğimizi, iki ülkenin ortak paylaşma, kardeşlik, barış, huzur, teröre karşı birlik ve güvenlik temelinde ortak hareket edeceğini bildirmeye, belirtmeye gidiyoruz.
Türk ve İran gençliği arasındaki temasları arttırmak için şimdi biz Türkiye Gençlik Birliği olarak İran devletinin ve onun resmi gençlik örgütünün Besiç Gençliği'nin davetlisi olarak İran'a gidiyoruz.
Türkiye Gençlik Birliği Genel Başkanı Kayahan Çetin de iki ülkenin mücadele ve çıkarlarının ortak olduğunu kaydetti.
Doğu Akdeniz ve Hürmüz Boğazı bugün ortak bir cephedir. İkisinde de Amerikan tehdidiyle karşı karşıyayız. Amerika ve İsrail'i bölgemizden söküp atmak için Türkiye ve İran gençliğinin güçlerini birleştireceğiz.